Kafama taktım atma atamayı. Efendim balayla senin sonuna geldik. Horon bir dakika daha devam ediyor. Güzel oyunlar diliyorum. Ayaklarınıza sağlık. Her şey Ahmet kardeşimle Trabzonspor için.
Kıymetli Trabzonlar, değerli hemşerilerimiz, değerli kardeşim Rıdvan Emre Özdemir'e çok güçlü alkışlarınızla teşekkür ediyorum. Seneye yine yeni bir sürprizle görüşmek ümidi ediyorum kardeşim. Ki gibi şöyle bir çığlıkları duyalım bakalım. Daha güçlü. Fatih abi. Fatih abi. Kocaman bir alkış. Kıymetli abilerim, değerli dostlar. Gülden Johnny, Serdar Şekiç, Sevim Cebeci, Zeynep Naz Sarıkaya, Aslı Yıldırım, Kadir Özgür, Batı Arslan Çeki, Yeşim Aktaş, Sabiha İnci, Tuğba Yavaş, Elif Arıcı, Selçuk Karaman. Bize her yer! Bize her yer! Bize her yer! Harikasınız.
Trabzonspor'un elli sekizinci yıl dönümü ancak e, önemli bir gün sizin için de. Rahmetli Ahmet Minguzzi hatırasına gerçekleştiren bir organizasyon ve birçok insan da bugün bunun için de buraya geldi. Neler düşünüyorsunuz?
Çok e, duygu yüklü, çok yoğun. İlk defa tabii böyle bir şey oluyor. E, sahneye çıktığımda da Ahmet'in şarkısı çıktığında tabii yine böyle bir ağladık ettik. Halk çok güzel, insanlar çok güzel burada. Sağ olsunlar, hepsi gelmişler. Çok büyük bir destek var. Dava ile ilgili de arkamızda halk sağ olsun, sadece Türkiye geneli değil, dünyadan da yani başka ülkelerden de gelip destek olanlar var. Burada olmak güzel ama bir taraftan da buruk tabii, çünkü o yok. Mücadeleye devam.
Ahmet hepimiz kardeşlik melek olduğu inanıyorum. Ve Trabzonsporlu kardeşlere çok çok teşekkürler. Yani yürekten yani minnet duruyoruz ve teşekkür etmek istiyoruz. Gerçekten e, harika bir şey oldu. Biz e, yani e, daha çok çocuk kurtaracak Ahmet'e inanıyorum.
Aslında çok güzel bir noktaya değindi. Buradaki herkes Ahmet'in kardeşi, abisi, ablası oldu. <clears throat> Özür dilerim. Ee, bu desteği nasıl görüyorsunuz aile olarak? Destek hakkında neler söylemek istersiniz?
Özellikle çocuklardan, özellikle diyorum, parantez içinde çok büyük destek var. Çünkü eee, bunu söylemek benim için çok acı verici ama o bıçak sadece bize değil, milyonlarca çocuğun kalbine saplandı. Bundan emin olabilirsiniz. Eee, çocukların da psikolojisi bozuldu. Onlardan bana çok büyük destek var. Sürekli mesaj atıyorlar. Abla ayakta dur, abla iyi misin? Sonuna kadar onların yanındayım. Hiçbir zaman durmayacağım. Karşı taraftan da korkmuyorum asla. Benim canımdan can gitmiş çünkü. Sonuna kadar mücadeleye devam.
Ve bütün şiddetler karşısında yarın akşam zaten Trabzon'da e, Yasemin sen söyle daha iyi
Evet. Yarın da öyle biliyorsunuz Sinem e, yürüyüş yapacaklar. E, onun köyünde olacağız. O yürüyüşe de katılacağız akşam. Yani mümkün olduğunca bütün mağdur annelerin, babaların yanında durmaya, onlara el atmaya çalışacağım. O kadar fazla var ki keşke hepsine elimi uzatabilsem. Ama en azından e, sesimizi duyurabildik. Yani öyle düşünüyorum.
ve azaltacak inanıyorum.
Her şey her şey farklı olacak. Evet, biraz azalacak. İnşallah azalacak bu ölümler. Bu arada hayvan hayvan yani diyecek bir laf bulamıyorum.
Yasa, yeni yasalar sonra.
Cezve. Dün gece inanır mısınız? Bütün gece ağladım, uyuyamadım. Olamaz böyle bir şey. Söyleyecek sözün bittiği yer diyoruz ya, gerçekten öyle yani.
Herkese teşekkürler. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Helal size gençler.
Şimdi onlar düşünsün. Korktuğunuz şimdi hep beraber. Kocaman bir alkış kendinize. Gençler girin bakalım bir marş. Siz girin şimdi. İstediğiniz bir marşı girin. Dokuzuncu şampiyonluk yola çıktı geliyor. Bizler bu... Arkadaşlar yüreğinize sağlık. Harikuladesiniz. Arkadaşlar bomba gibisiniz, muhteşem.
Ya etkinlik biz her sene tabii e, dünyanın bence şehir dışında e, en büyük taraftar oluşumu gurbetçi gençlerin devamlı organizasyonunda yapılan bir e, güzel bir etkinlikti. Ama bu sene e, biliyorsunuz ki e, bizim e, daha farklı bir e, özelliği var bizim için. E, Trabzonspor taraftarı kardeşimiz Matiye Ahmet Minguzzi'nin e, yakın zamanda vefatından dolayı da bunu, bu etkinliği onun anısına düzenlemek istedik. E, elli sekizinci yıl e, devamlı e, meşalelerle kutlanıyordu ama e, bu seneki meşale yasağından dolayı e, balon uçurtarak bu anıyı yapmak istiyoruz. E, Matiye Ahmet e, bizim için değerli, kulübümüz için değerli. E, biz onu sonsuza kadar ismini yaşatmayı düşünüyoruz. Bildiğiniz gibi e, stadyumda da ismini verdiğimiz bir tribünümüz var. İnşallah ailesini de yarın Trabzon'a getireceğiz. Papara Park'ta e, tribünün onun açılışını onlarla beraber yapmak istiyoruz. İnşallah etkinliğimiz bundan sonraki yıllarda da daha güzel devam eder.
Ee, Başkanım, önümüzdeki haftada Trendyol Süper Lig'de mücadeleler başlayacak. E, Trabzonspor Erzurum'da güzel bir kamp dönemi geçirdi. Önümüzdeki hafta başlayacak lig için taraftara mesajınız ne olur?
Valla e, taraftarımıza mesajımız e, Trabzonspor e, geçen seneki kadrosunu koruyor. E, önümüzdeki günlerde de e, hepimizin çabası bir iki transferle beraber sezona güzel girmek. E, artık öyle bir zamana geldik ki Türkiye'de bir transfer çılgınlığı yaşanıyor. Bizim taraftarımız e, her zaman söylediği paraya karşı emeğin savaşında herhalde bizlerden böyle çılgınlıklar beklemiyorlardır. E, bizim hedefimiz elli sekizinci oldu. altmış birinci yılında borcu sürdürülebilir, e, Türkiye'de ve Avrupa'da başarıdan başarıya koşan bir Trabzonspor'un temelini atmaktır. Onun için uğraşıyoruz, onun için didiniyoruz. Taraftarımız bizim devamlı destekçimizdir. Yanımızda olanını istiyoruz ve teşekkür ediyoruz kendilerine.
Şöyle gelsene bu, bu,
Biraz daha kayalım, biraz daha kayalım.
Aynen. Ama geri gelmen lazım şu an.
Sallayabiliriz, tamam. Beyler başlıyoruz.
Abi, şu, abimiz de diğer
beraber İlk balonu beraber atın. Kameraya bakın.
Hadi
Evet, böyle bu tarafa doğru dönersek biraz daha şöyle. Evet, gayet güzel.
Evet. Atabilirsiniz.
Bırak. Bırak.
Çok uzaklaş. Bırak.
Haydi.
Ahmet gönderdi. Vallahi o da şu an burada ya. Ahmet için adalet.
Biraz geri çeksene.
Orada bir tane meşale yanıyor. Suya atlıyor. Ahmet her yerde ya. Anneanne buraya geldiler. Karşıda.
Merhaba Duru.
İçin adalet.
Merhaba.
Mafya Ahmet için adalet. Mafya Ahmet için adalet.